Güzellik koçu Özge Özel ekibimizle bir araya geldi ve dünyaca ünlü yıldızların kaş, saç ve makyaj stillerini mercek altına aldı. Bakalım ünlü güzellik koçunun markajına kimler takıldı?
Güzellik uğruna insanoğlunun neredeyse yapamayacağı hiçbir şey yok. Hatta güzellik ve kozmetik sektörü dünya ekonomisinin en büyük can damarı. Hal böyle olunca beyaz camın ve beyaz perdenin ışıltısına bir de dünya starlarının güzellik ve bakım trendlerini uygulayarak ekledikleri ışıltı ekleniyor. Gün geçmiyor ki güzellik ve estetik sektöründe yepyeni bir uygulamayla tanışmayalım. Hollywood ışıltısından tutun da badem gözlere, kaş tasarımlarındaki yeniliklerden değişen saç modellerine sürekli devinim halinde olan bir sektör güzellik sektörü. Dünya starları da kendilerinde yaptıkları uygulamalarla halkın güzellik trendlerini belirlemeye devam ediyor. Başarılı güzellik koçu Özge Özel, Alem Plus ekibiyle bir araya geldi ve dünya starlarının makyaj ve güzellik sırlarını mercek altına aldı.
Ben Özge Özel, güzellik koçuyum. Saç, makyaj, cilt her şey benim için çok önemli. Çünkü hani güzellik dediğimiz zaman sadece işte saçı güzel ama kilosu yerinde değil. İşte kaşı güzel ama gözünde biraz düşüklüğü var. Ne yapmak gerekiyor? Kısaca ya da dünyadaki tanıdığımız ve sevdiğimiz isimler neler yapmış? Bunlara bir bakalım beraber.
Ünlü güzellik koçu ilk olarak İngiliz model ve oyuncu Cara Delevingne'i markajına alıyor. Kalın kaşlarıyla tanınan ünlü modelle ilgili bakın neler anlatıyor.
Sarışın bir kadın görüyorum. Şimdi biliyorsunuz kalın kaş modası diye bir şey var ama bu kadar sarışın bir kadında kalın kaş ne yapmış? Birazcık onu sertleştirmiş. Yani birazcık böyle maskülen bir hava katmış ama bu kadın zaten bu haliyle çok kendini seviyor. Hani bu doğallığıyla seviyor. Kırmızı halıda da görüyoruz mesela hiç yok makyajlar yapıyor. Biraz daha kendini maskülen göstermeyi seviyor. O yüzden kaşları onu birazcık sert göstermiş. Bence kaşını birazcık daha toparlatsa bu araları çünkü çok yakın birbirine. Yani olması gereken normalde göz pınarımızın başladığı yer. Bakın neredeyse 2 santim kaşı fazla şurada. Bu biraz ona sert bir görüntü vermiş ama kendisi öyle mutluysa yapacak bir şey yok.
Dünyanın yaşayan en büyük starları arasında gösterilen ünlü şarkıcı ve oyuncu Jennifer Lopez'in makyajını bakın nasıl değerlendirdi Özge Özel.
J-Lo. J-Lo'muz hep çok güzel. Yani bu kadın eskiden de çok güzeldi. Şimdi neden? Çünkü çok yerli yerinde saçı, makyajı. Yani saçı, makyajı, dudağı, yanaş. Bu kadın mesela neden dudaklarını kalınlaştırmıyor? Çünkü onun yüzüne giden bu ve biz geçmişte de J-Lo'ya baktığımız zaman böyleydi. Şimdi de böyle. Kadın kendini çok fazla değiştirmiyor ve saçını, makyajını hep bir doğallıktan yana. Yani mesela gözünü ön plana çıkartıyor bu kadın hep. Yanak, dudak doğal. Saç jilet gibi. Kaşı mesela çok doğal. Yaptırmıyor kaşını, demek ki var bir bildiği bunun da.
Amerika'nın en güzel kadınları arasında gösterilen şarkıcı ve oyuncu Taylor Swift'in kaş tasarımı ve makyajı bakalım ünlü güzellik koçunun sınavından geçebilecek mi?
Çok sarışın bir kadın, bakıyorum. O kadar doğru bir şey yapmış ki mesela kaşı yok gibi. Çünkü bu kadar sarışın bir kadında o kadar yoğun kaş, işte demin konuştuğumuz fotoğrafa gelecek. Yani çok daha sert ve maskülen bir görüntüye sebep olacak. Şimdi ben esmer bir kadınım. Ben de çok açık bir kaş olmaz, beni yorgun gösterir. Ama böyle bir kadında da koyu kaş olmaz. O yüzden hani saçımız, kaşımız, tenimiz neye müsaade ediyorsa daha çok onun üstünden gitmemiz gerekiyor. İşte burada da görüyoruz mesela sarışın bir kadın ve kaşlar yok.
Dünyaya buğulu göz makyajını tanıtan sosyetik güzel Kim Kardashian için bakın ünlü güzellik koçunun yorumları neler oluyor.
Gerçekten dünyaya şu göz makyajını getiren kadın oldu. Ya şimdi bu birazcık arabik havalar ya. Yani mesela okey, yakışmıyor değil, yakışıyor. Çok şimdi mesela böyle gelin makyajları görüyorum ben. Birazcık arabik havalar. Hani mesela kadın saçını düz bırakmış, doğal bırakmış. Makyajı abartmış. Yanak yok, dudak yok. Çok göze çarpacak bir takı yok ve simsiyah. Evet, burada bu makyaj çok güzel duruyor. Ama mavi lacivert bir elbise giyip bu makyajı yaptığınız zaman gerçekten olay cennet mahallesine dönüyor. Bir de herkese yakışmıyor ya. Bu esmer bir kadın bunu kaldırıyor. Ama sarışında da bu olmuyor mesela.
Başarılı güzellik koçu gelin makyajı ile ilgili bakın hangi ipuçlarını paylaştı.
Saçları böyle helenistik örüyoruz, dağıtıyoruz. Doğal bir makyaj. Çünkü hani gelinlik, hani masum bir görüntü, böyle çok siyah, işte yoğun makyajlar zaten herkeste olmuyor. Bir de gelinde bence kötü duruyor. Çünkü hani o anın modası yoğun makyaj ama sen o fotoğrafa 10 yıl sonra da bakacaksın. Ama doğal yaptığın zaman 10 yıl sonra da doğal, yine doğal, güzel yani.
Emily Paris'te dizisiyle bir anda tüm dikkatleri üzerine toplayan güzel oyuncu Lily Collins'in doğal makyaj tercihi ve kaş tasarımını acaba ünlü güzellik koçu nasıl buldu?
Evet, yine çok güzel bir makyaj mesela. Şimdi demin ne konuştuk? Doğallık. Sıcak bir göz makyajı, doğal ama toparlanmış bir kaş, şeftali, ruj ve allık. Çok güzel. Çok temiz, gerçekten çok temiz ve çok güzel bir makyaj. Çok doğru bir makyaj.
Efsane Game of Thrones dizisinin Arya Stark'ı Maisie Williams'ın kaşları Özge Özel tarafından nasıl bulunacak dersiniz?
Evet, buraya bakıyoruz. Yine kalın bir kaş görüyoruz. Şimdi dağınık kaşlar çok moda biliyorsunuz. Bu kızcağız da mesela kaşlarını dağınık bırakmış. Güzel bence. Çünkü çocuk bir ifadesi var. Bir de oyuncu. Oyuncular biliyorsunuz kendiyle çok fazla oynamamalı. Yani rolden role her şey değişiyor. O yüzden kaşını çok doğal bırakmış. Mesela doğal tiplerde ben bu kaş modelini seviyorum.
Ünlü uzmanımız sadece kadınlara mercek tutmuyor. Dünyanın en efsane jönlerinden Leonardo DiCaprio, genç kızların sevgilisi Pakistan asıllı İngiliz şarkıcı Zayn Malik, Amerikalı yakışıklı oyuncu Ian Somerhalder ve İngiliz oyuncu Benedict Cumberbatch da başarılı güzellik uzmanının saç ve kaş kritiğinden geçiyor.
Erkek kaşları. Erkek kaşları şu anda erkekler de biliyorsunuz kadınlar kadar artık kendine bakıyor. Şimdi ben buraya baktığım zaman mesela kaşları çok dağınık. Okey, zaten erkek kaşları çok alınık olmamalı ama bu kadar dağınık da olmamalı bence. Çünkü çok böyle yorgun bir ifade katıyor. Yani bir kere mesela gözünü çok düşürmüş. Normal şartlarda gözün bitimine kadar olmalıydı kaşı. Sakalı, saçı çok temiz duruyor ama kaşlarını çok sevmedim. Bence birazcık toplansa yine böyle dağınık kalsın ama şu altlar birazcık toparlansa, birazcık daha kesilse bu kadar karmaşık bir görüntü olmazdı. Çok çok yakışıklı bir çocuk. Hani hiçbir şey diyemiyorum. Gözler, ağzı, burnu. Adeta yapıl gibi ama doğal bir çocuk. Hiç estetiği yok bunun. Ama kaşları birazcık toparlansa, hani yine böyle dağınık dursun ama şu kıl görüntüsü gitse, şu ortası falan gitse çocuğun böyle gözleri daha çok çıkacak. Çünkü yüzüne baktığımda şu an kaşını görüyorum. Kaşlarına bakıyorum, gayet yakışıklı bir abimiz. Yanaklar falan çok güzel ama alnındaki bu, yani siz beğendiniz mi mesela şu görüntüyü? Bu isimler biraz çok fazla göz önünde oldukları için mesela günlük hayatlarında eşofmanla geziyorlar. Artık bıkmışlar hani her şeyden. Burada ben o bıkkınlığı gördüm ve hiç sevmedim yani. Tamam, bu çizgiler olabilir ama bu kadar değil. Oyuncularda bunu görmemiz zaten gayet normal. Ama yüzüne baktığımız zaman tertemiz. Mesela hiç sakal, bu yanaklarda hiç sakal görmüyoruz. Gayet derli toplu bir adam. Kaşı da mesela onun için gayet uygun.